Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4 Haziran Perşembe günü 95. birleşimde 3 milletvekilinin mevzuata ve anayasaya, usul ve teamüllere aykırı olarak milletvekilliklerinin düşürülmesine ilişkin grup önergesi hakkında söz almış bulunuyorum. Gerçekten seçilerek gelen vekiller hakkında daha önceki usul ve teamüllere uyulması beklenirdi. Hele yargının bu derece zayıfladığı, yıpratıldığı bir dönemde kamu vicdanını da milli iradeye karşı savunmak bakımından, tatmin etmek bakımından en azından Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gibi üst mahkeme süreçlerinin beklenmesi daha adil, daha hakkaniyete uygun, daha vicdana uygun olurdu. Anayasa Mahkemesi ya da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları lehte karar verirse ne olacak? Milli irade, çok üzerinde durduğumuz milli irade, her zaman savunduğunuz milli irade yok sayılmayacak mı? Onun için teamüller de nazara alınarak bu sürecin önceki usullere uygun bekletilmesi vicdana ve hakkaniyete uygundu.